Kusura bakma geç kaldım biraz.
Yok yok, o önemli değil de. İnşallah baba midesini falan bozmaz. Zaten ben yemeyeceğim gerçi. Peynir ekmekle idare ederim artık.
Ne demek ki yemeyeceğim ben ekmek peynir? Sen seviyorsun diye kereviz yaptım. Sırf sen ye diye. Yoksa evden içeri sokmam.
Allah Allah, ben nereden bileyim yani?
Gayet iyi biliyorsun.
Öf, tamam.
Hoş geldin Ceylan.
Hoş bulduk Hikmet amcacığım. Nasılsınız?
Sağ ol. Han daha gelmedi ama çık istersen odasında bekle.
Estağfurullah baba.
Ne var? Nişanlı onlar. Hem babasıyla da tanışıyoruz. Bir şey demez o.
Benim gitmem gerekiyor.
Yemeğe kalmayacak mısın? Mis gibi kereviz var.
Yok, başka zaman.
Sen bilirsin. Babana selam söyle.
Aleykümselam. Görüşürüz.
Sen yedin mi yemek?
Yok.
E gel beraber yiyelim.
Ben bugün gerginlik kotamı yeterince doldurdum. O yüzden sağ ol. Görüşürüz.
Her akşam masada yalnız başına oturuyorsun işte. Bir akşam bir değişiklik olmasın mı? Gel.
Şimdi önlüğüm falan hazırlığım da yok Safiye. Başka zaman.
Var bende. Getireyim.
Safiye.
Dur.
Safiye. Han'ı arayıp söyler misin gelmesin? Gerçekten bir tatsızlık çıksın istemiyorum.
Efendim?
Çok kızacak abla. Bak görürsün. Sen akşam yemeğe gelecek misin?
Yok, gelmeyeceğim. Siz yiyin.
Ha, iyi tamam o zaman. Sen biraz geç gel.
Sebep?
Ceylan geldi de. Yemek getirmişti. Ben de kal birlikte yiyelim dedim.
Nasıl? Ceylan şu an bizim evde mi?
Öyle. Ama zaten sen geç geleceksin. Karşılaşmazsınız. O da seni görmek istemez. Hadi.
Kapama. Alo. Alo abla. Alo. Bak ya eve almışlar yine bak. Delireceğim ya. Delireceğim.
Ceylan diye canavar olur mu ya? Otursana, ayakta delirme. Gel.
Yok, oturmayacağım ben.
Niye?
Gideceğim ben ya.
Eve mi? Evde canavar var.
Ben canavardan korkmam.
Ben korkarım. Bir şey soracağım. Esra melek mi?
Kesinlikle değil.
Canavar mı o?
Ejderha o, ejderha.
Ejder. Ejder. Ejderha. İş çıkarır. Değişik bir şey. Ejderha olması ilginç bir durum aslında.
Abla ya emin misin bak nasıl yapacağız? Yani şimdi karton tabak mı koyacağız önüne?
Biz nasıl yiyorsak o da öyle yiyecek Neriman.
Nasıl yani sen?
Ya tamam, Allah Allah. Uğraşıyorum, çaba gösteriyorum işte. Bir şeyler yapmaya, değişmeye çalışıyorum. Sus. Hah.
Safiye ben gerekiyorsa karton, plastik tabakla da...
Yok yok. Sen de bizimle aynı yiyeceksin işte. Gel otur böyle. Gülben gelmeyecek akşam yemeğine, geç. Hah.
Yine mi kereviz ya?
Bunu ben yaptım ama portakallı.
İstersen ananas koy. Kereviz kerevizdir.
Tamam yani tadına bakın, beğenmezseniz kalsın.
Ne demek kalsın? Hayır efendim. Yemeğimiz bu kadar, yiyeceğiz. Ver Neriman.
<laughs> İnanabiliyor musun? Sofrasını al.
Çok umutlanma bence. Birazdan ya karton ya da plastik tabakla getir yemeği.
Ne olsun buna şükür.
Ne var, ne bakıyorsunuz? Beğenemediniz mi?
Yok beğendik de. Normal tabakta getirmişsin yemeği.
Kalmamış karton tabaklardan. Neyse tamam artık bu seferlik böyle olsun. Su getireyim ben.
Gördün bak o da sevdi.
Başka şans bırakmıyorsun ki insana.
Ne demek ya? Zorla mı sevdiriyorum ben kendimi?
Hayır.
Ee?
İnsanın elinde olmuyor seni sevmemek.
Ya olsaydı?
Hani geç geliyordun sen, ne oldu?
Ben kalkayım Safiye.
Hayır otur. Misafirimiz yemek yapmış ne güzel. Getirmiş bize. Allah Allah. Hep birlikte yiyoruz burada afiyetle yemeğimizi.
Ne kadar düşünceli misafiriniz. Ne o? Kereviz mi?
Ne olduğunu çok iyi biliyorsun. Öğlen pişerken gördün.
Vallahi ben artık ne diyeceğimi bilmiyorum. Bu ikizler burcu falan da değil ha. Vallahi. Öğlen yemeğinde yemediysen kereviz sana da koyayım bir tabak ha.
Yemedim. Yemeyeceğim.
Peki. Biz yeriz.
Sen başka birinin yaptığı yemeği yiyeceksin öyle mi abla? Bugünleri de gördük yani.
İncinin dolmasını da yemişti. Keşke Naci'yi de çağırsaydık.
Baba şimdi ne alaka?
Han'ın bütün kız arkadaşlarını sofraya oturtuyoruz. Seninki aç mı tok mu bilmiyoruz. O da bekar çocuk, yazık.
Toktur o, sen merak etme.
Neyse, onu da yarın akşam çağırırız. Otur sen de artık. Dikildin tepemizde sokak lambası gibi.
Oturmayacağım baba.
Git o zaman, ne duruyorsun ki burada?
E gidemiyor belli ki çocuk baba, sen de ısrar etme, üstüne gitme bence.
Fenalık bastı bana. Oturacaksan otur, yoksa git.
Tamam oturuyorum tamam. Bak oturdum. Mutlu musunuz?
Mutluyuz abi.
Allah Allah. Sen bizi mutlu etmek için mi oturdun şimdi oraya?
Evet babam istediği için oturdum.
Ha. Ay ben orayı kaçırmışım, kusura bakma.
Kerevizin ben portakalsını hiç yememiştim. O kadar güzel olmuş ki eline sağlık Ceylan abla.
Afiyet olsun.
Neriman hep böyle kibardır. Kimseyi kırmak istemez.
Ne kadar güzel bir meziyet. Keşke herkes de olsa.
Bu kız sana laf mı sokuyor han?
Evet baba.
Yemeğinden yemedin diye mi?
Evet baba.
Olsun. Didişin, önemli değil. Yeter ki yatağa küs girmeyin.
Baba tövbe estağfurullah, sen ne diyorsun ya? Misafirin yanında ayıp.
Ne misafiri ne ayıbı ya. O da aileden bir kere. Ah dur dur. Hatırladım nereye koyduğumu. Gidip getireyim hemen.
Baba nereye? Bak kereviz soğuyor. Baba Allah aşkına ya. Kim bilir ne geldi yine aklına ya.
Yeni sevgilini babanla tanıştırdın mı? Onunla ilgili ne düşünüyor?
Ne? Ne sevgilisi be?
Yeni sevgilisinden sana hiç bahsetmedi mi? Bu kadar yakın olmanıza rağmen.
Ya bir insan hiç mi değişmez Safiye? Kapı kolunu bile sevgilim zannediyor hala.
Kapı kolu olsa daha iyi. O bile daha sağlamdır o sünepeden.
Ne sünepesi be? Kimden bahsediyor bu?
Hanımefendinin bahçıvanı. Çiçeklerini suluyor.
Kimi diyor?
Barkın'dan bahsediyor. Komşum ve çok yakın arkadaşım. Ben burada yoktum ya. Çiçeklerimi o suluyordu.
Bakın bakın buldum işte. En dibe saklamışım. <laughs> İlk gördüğümde beğenmemiştim ama sonra ısındım. Zaten bunların nesi normal ki davetiyeleri de normal olsun. Aslında şu tarihi değiştirirsek olur bu. Kullanılır.
Yok baba, olmaz.
Niyeymiş? Ha, anladım. Yaşlandım, çöktüm diye diyorsun. E burada daha gençsin tabii.
Sen onu bana verir misin?
Niye? Ne yapacaksın?
Kaldıracağım ben onu.
İyi sakla, kaybolmasın.
Bakabilir miyim? Ben hiç görmemiştim ya onu. Bende kalsın mı?
Kalsın sende.
Benim canım tatlı istedi.
Tamam muz getiririm. Ye onu önce.
Ne muzu Safiye ya? Benim oğlum evleniyor. Tulumba yiyeceğim ben.
Evlenmiyorum ben baba. O davetiye eski. Çok eski.
İyi. Hiçbiriniz evlenmeyin. Bu evde kalın. O zaman git tulumba al bana. Kızı da evine bırakırsın. Bu kadarını yapabilirsin herhalde.
Baba şekerin var ya senin.
Varsa var. Daha iyi. Ölür giderim. Görecek ne kaldı ki zaten bu hayatta? Her şey aynı. Hiçbir şey değişmiyor.
Baba ya Allah'ım ya.
Ben artık müsaadenizi isteyeyim Safiye. Sağ ol. Sofranı aldığın için tekrardan.
Ben ne yaptım ki? Sen getirdin sağ ol.
Yer açtın ya. Daha ne yapacaksın? Görüşürüz. Bu arada temiz bir yer var. Tarihi bir tulumbacı. Biliyor.
Evet biliyorum.
İyi git al o zaman. Babanın gönlü olsun. Yazık üzüldü. Kızı da evine bırakırsın herhalde değil mi?
Yok abla. Şurada köşede dolmuşa bindirip yollayacağım evine. Allah Allah ya.
Güzel mi?